Minecraft bölümümüzün ikinci videosundayız. Bugün girişte Asaf yok. Asaf batık gemi gördü yolda. Dedim ki bari videoyu başlatayım öyle gel dedim. Tamam dedi.
Bak kapımda bir sürü.
Şimdi evi bulmaya çalışacağım.
Evet öldüm.
Ha bak. Enayi gibi öldü. <laughs> Abicim. En azından şeyden bir şeyler aldım mı?
Dur nereye gideceğimi biliyorum. Nereye gideceğimi biliyorum.
Ben eve gideceğim. Evi bulmaya çalışacağız. Hadi bismillah.
Evi bulacağız da.
Evi bulmamız lazım.
Kırmızılık set buldum.
Evimiz küçük bir tırmane gibi işte. Tırmane bile daha iyi tamam. Şuradan. Of.
Hı.
Şuradan da bir gidiyoruz.
Ben gidiyorum, öldüğüm yere geri gidiyorum.
Tamam. Ben odun kucak.
Aslında çok yakın benim bulduğum.
Niye?
Aslında yakın da ben dolaşıp dolaşıp geldiğim için buraya.
İleriki videolarımda belki facecam açarım arkadaşlar.
O ne lan?
Facecam açarım inşallah. Ama böyle bir abonem olsun baya.
Uy. Bir dakika, burada bütün madenleri buldum. Bir dakika, bir dakika.
Aa lan benim. Aa benim. Şimdi evi bulmaya çalışıyorum. Sen ne buldun?
Batık gemi.
Batık bir gemi aşk limanında, kader bu dikçe unutma beni, ayrılık çıktı
Ama
sevda falımda. Dağa çıkıyoruz arkadaşlar. Tazmanya canavarı bir. Bölüm 1. Of.
oğlum bu ne selektör yapıyor?
Ne? Sönüp duruyor mu?
Ne?
Ya sönüp durmasına mı diyor?
Hayır, ne selektör yapıyor diyor.
<laughs>
Kim bize selektör yapıyor lan?
Uy, video 1, video 2.
Bölüm 2 işte.
Bölüm 2 belki son iki videomuzda şey paylaşırım. Adada bir bölüm falan paylaşırım belki. Ama şu anlık bu modda da devam edeceğiz. Ben nereye geldim? Bizim koordinat burada olamaz ki. Koordinatı da açmamışız zaten biz. Ama şey adada falan kalmaya çalıştığımız gün seride açarım. Burada açmayı unuttuk, onun için maalesef. Ama da açacaktık.
Bir türlü de sabah olmadı.
Keşke Minecraft'ta şey eklense. Şey güncellemesi eklense. Bir şey olsa o şeyle de kaç dakika sonra sabah olacağı gösterirse. İyi olmaz mı?
Ne oldu aslında?
Abi bizim eski taktik. Yer altına kaçma taktiği. Abicim. Abicim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar ölüyorum Asaf. Asaf ölüyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. El Fatiha'mı okuyun. Ya, tamam. Evet arkadaşlar. Biraz durdurduk. Bir şeyle uğraşıyordum arkada. Onun için durdurdum kaydı. O sırada da sabah olmuş. Aa, gün doğumu lan. Aa, gün doğumuymuş. Gün doğumunu izleyeceğim hadi bakayım. Aa da ama öbür der. Batıdan doğarsa. Kardeşim güneş batıdan doğarsa ne olur? Abi yemeğim yok, koşamıyorum. Heh, aha.
Su altı mağarası buldum.
Ne?
Su altı mağarası buldum.
Yok.
Kanka. Demir falan var ha.
Ben de her şeyi iyi demeye başladım.
Demir falan var da burada su altı işte.
Ne?
Adı üstünde.
Evet.
Ben dolaşıyorum da hiçbir şey bulamadım.
Bir ara Merant da yaparız. Biri kaçar, biri oynar.
Yapılır. Ya da bir lav yükseliyor videosu gelebilir. Benim kanala.
Evet, arkadaşımın da kanalı var.
Ada buldum ben bir tane.
İsmini bu videoda söyleyecek misin?
Evet. Sen söyle.
Ve arkadaşlar, Asaf Roblox
Bu kadar.
kendisi ama Minecraft videoları paylaşıyor.
Daha hiçbir şeyim yok ki.
Ama çünkü şey ya, önceden o bir kanal açmıştı.
Ama
Böyle 2 hafta falan önce. Şimdi değiştirecek de diyor ki 15 gün süre dolmadan yapamazsınız. Hadi işte şimdi birkaç gün inşallah olacak. İsmini değiştirecek.
yani her video gelecek bende. Minecraft her şey. Tabii bana yazarlarsa yaparız.
Sorun çıkmasın. Yani yorumlara yazarsınız.
Instagram hesabım da var.
Instagram hesabı varmış. İsmin ne Instagram'da? Onu bu videoda söylemeyecek misin? Abi hiç söylemez.
Asaf Erol yazsanız bir tane kedi çıkıyor. O benim.
Tespit tutan bir tane kedi var.
Evet, imanlı kedimiz.
Yok, Kedullah değil lan o. Şey, elinde tesbih
Yani imanlı kedi işte.
takkesi var kafasında.
Evet, namaz kılıyor işte. Namaz kılan kedi.
Elinde de tesbih var. Öyle işte.
İsterseniz arkadaşlar şarkı açabiliriz.
İleride grup kurma ne?
İsterseniz bir şarkı açabiliriz.
Yok. Onu yayınlarda yaparız ya.
Kanka benim 6 demir. Oğlum 6 demir.
İleride grup kuracağız. Grup arayacağız.
11. Oha bir sürü şey var.
Onun için ileride böyle
Biz oynamak isteyenleri alırız.
dizi oynamak isteyenlere ya da böyle bir grup kuracağız. Onları seçeceğiz. Onlarla oynayacağız biz.
Tabi bu istediğiniz oyuna kadar belli. PUBG videoları da çekeriz belki.
Ben çekmem de Asaf falan çeker belki.
Ha, gelen gelir yani.
Ben çekmem, ben sadece küçük küçük oynuyorum.
Roblox videosu çeker misin?
Roblox videosu ileride o soru cevapta yaparım onu ben. Soru cevapta söyleyeceğim onu. Soru cevap videosu gelir mi bilmiyorum.
İki tane demir buldum.
Soru cevapta ama sizden gelen yorumları okumam lazım benim. Sakın yorumlar şey yazma.
Ketullah.
Ketullah ölmez, bu savaş bitmez. Arkadaşlar evi bulmaya çalışacağız. Bulamadık galiba, bulamayacağız. Allah'ım inşallah bulur. Hadi.
Oy dostum.
Asaf sence buradan atlayayım mı?
Mağaraya.
Arkadaşlar buradan atlıyorum.
Bilmem de mağaraya.
3, 2, 1. Allah'ım inşallah ölmem.
100 bin like atlıyoruz.
Aa, atladım.
100 bin like atla manyak.
Tekne kadar yapardım Yusuf diye işte. Bu YouTube konusunda ne kime özenerek yaptın?
Ha, kendim yüzünden.
Hangi YouTuber'a özenerek yaptın?
Hangi YouTuber? Burada sponsor vermiyorum.
Ne sponsor? Onlar sponsor değil ki.
Ya vermeyeceğim işte ismini.
Tamam.
İsmini vermeyeceğim ama izlediğim bir tane var da.
Hı.
Minecraft videosu çekiyorlar. Kanka.
Ha.
Mağara buldum. Demir var. Bende neden 12 tane şey var ya? Meşale.
Mr. Beast olma hayalleri. Part 1.
Evet arkadaşlar. Durumu görüyorsunuz arkadaşlar. Durumu.
Benim durum artık işte. <laughs> Arkadaşlar
Arkadaşlar durumumu gör.
durum çok kötü şu an.
Ketullah.
Ya yine döndüm dolaştım aynı yere geldim ya. Bak şu 2 metrelik dağa çıktım. Hiçbir şey yapamadım. Arkadaşlar bütün yalanlar çökmüş ya.
Yalanlar çöp zaten.
Ne?
Yalanlar çöp diyorum zaten.
Ah be yalanlar. Oğlum ben yalan mı söylemişim? Lan tekne var.
Oha oğlum şüpheli güveç yedim. Uy, gece görüşü vardı. Oğlum burası çok büyükmüş.
Oğlum burada tekne var. Ve yanında da kırık portal var.
Tekne, kırık tekne. Batık yani.
Yok. Kırık. Yok normal bir tane tekne gördüm denizde. Şimdi buradan da şey yap diyorum.
Nasıl?
Senin mi bu?
Bilmem, belki görmüştür.
Bak şurada. Şuradan buldum.
Evet lan, orası yakın, eve yakın galiba orası.
Sandık yok ki. Sandık boşsa artık.
Lan ben oraya girdiğimi hiç hatırlamıyorum.
Sen sandığı kırdın mı hiç? Ama sen ben direkt sandık yok.
Bilmiyorum ki. Yer altında olabilir de.
Bakmayacağım.
Oğlum, bak burası güzel ev. Burayı artık yeni ev ben buraya yapıyorum. Burada çok güzel bir mağara var. Yani bir mağara ki.
Ha.
Güzel bir mağara yani. Kocaman. Elmas arasan çıkar.
Niye? Niye?
Ama bak hem de düz, azıcık etraflarında şey var. Buraya gel bence.
Ay, iyi. İyi. İyidir, kötüdür.
Yeni ev.
Beyler, size bir taktik söyleyeceğim. Eğer eğilerek kırarsanız ya o modunuz varsa işe yarar.
Çak. O modda da
Modunuz varsa.
modu nereden kuruyorsunuz derseniz benim YouTube hesabıma gelip oradan söyleyeceğim ben size.
Ya işte asteroid diye yazın çıkar.
Aynen.
Yarı insan yarı zombileşmiş bir şey profili var. Google Play yazın çıkar.
Yok. Çıkmıyor ki artık.
Çıkıyor.
Çıkmıyor.
Niye?
Bazı cihazlarda çıkmıyor. Mesela bende çıkmıyordu ilk başta.
Tamam.
Ondan sonra güzel.
Siz deneyin, çıkmazsa
Evet arkadaşlar, çıkmazsa VPN ile girin.
yok, onu tercih etmiyoruz.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar VPN'in ne olduğunu bilenler anladı zaten. Onu tercih etmiyoruz. Roblox oynamasını bilenler diye yazalım.
Roblox oynamak isteyenler de bize yazabilir.
Yazsın.
Ona göre de kanal açarız.
7/24 telefonun başında olan ben. Ben evi yaptım, sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şu mağaraya bakın.
Oğlum benimki daha güzel.
Neyse.
Yanıma geleceğim mi artık?
Videonun sonuna geleceğim.
Hayır.
3. bölümde buraya gireceğim. Artık bilmem ölür müyüm ölmez miyim. Şu kömürü kırayım, video bitsin arkadaşlar.
Eğilerek kır. Eğilerek kırsaydın ya.
O maden de şey var. Evet. Şuradan çıkayım alıp.
Şimdi videonun sonuna geldik. İzlediyseniz iyi seyirler. Bay bay. Ama maalesef ben şurada bir cebelleşiyorum. Neyse bay bay.
Orada demir mi? Oğlum demiri al da öyle çık.
Neyse bay bay.
Demir al da öyle çık.
Bay bay. Allah'a emanet.